Şimdi yüzükleri takması için...
Beni söyle kızım, beni söyle.
Benim kesmem daha münasip olur.
Allah esirgesin, senin taktığın yüzükten hayır mı çıkar be?
Ahmet Bey, ben bir kere sizden yaşça büyüğüm. Ayrıca biz kız tarafıyız. Benim kesmem daha münasip olur müsaadenizle.
Öyle mi? Nişan nerede olur? Kız evinde. Burası neresi?
Kız evi.
Ahmet bir dur gözünü seveyim.
Ayol bir yüzüğü bile kestirmeyeceksiniz. Niye topladınız bizi buraya ha? Hadi Şeref kes şu yüzüğü hadi.
Olmaz.
Ahmet, Şeref. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına siz?
Ya bu güreş ne zaman başlayacak? Ha? Vallahi çok heyecanlı. <laughs> İyi oldu Kırkpınar'ı bu sene buraya aldılar.
Anneciğim ne Kırkpınar'ı ne güreşi Allah aşkına.
Yağlı güreş yok mu?
Tartışmayın, durun.
Sen de kimsin be?
Madem ortada bir anlaşmazlık var, o zaman yüzüğü dışarıdan biri kessin.
Aa, sen mi keseceksin yüzüğü?
Yok estağfurullah. Efe dayı, gelsene.
Efe değil mi?
Yüzüğü Efe dayı kessin.
Vallahi ne güzel düşündün. E, Efe hoş geldin. Çocukların yüzüğünü keser misin?
Allah tamamını erdirsin kızım.
Alkış. O zaman çiftimizi dansa davet ediyorum ve müzik başlasın.